Merhaba arkadaşlar, konumuz göğüs hipertrofi programı, yani göğüs kaslarını büyütme programıdır. Ee, bu program arkadaşlar orta seviye e, birinci level içindir. Yani yeni başladıysanız bu programı tavsiye etmem çünkü ağır kilolar üzerine, ağır kilolarla çalışma üzerine kurulu bir programdır. Dolayısıyla kendinizi sakatlayabilirsiniz. Yani biraz ağırlıklarla haşır neşir olmanız e, gerekir. Göğüs pectoralis majör hipertrofi programı orta seviye level bir. Şöyle bir kenara çekileyim. Bakın programa, bir sürü rakamlar vesaire var. Karışık gözüküyor, öyle değil mi? Ama aslında çok basit bir program arkadaşlar. Hemen programı incelemeye başlayalım. dört tane hareket var. İlk hareket dumbbell flat bench press. Dumbbelllerle flat sehpada, düz sehpada press hareketi. Dediğim gibi ağır kilolarla çalışacağız. Eğer gym'de yeterli miktarda ağır kilo yoksa, e, yani ağır kilo yoksa daha doğrusu zorlayabileceğiniz kadar, bunun yerine barbell press de yapabilirsiniz. E, bu gördüğünüz rakamlar haftalardır. Bunlar da set ve tekrar sayısı ve dinlenme süresi. Yani dumbbell flat bench press birinci hareketimiz. Uygulayacağımız hafta bir, iki, üç, dört, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu haftalar da uygulayacağız bu programı. Bu total on iki haftalık hipertrofi programıdır. İkincisi yine dumbbell press'tir. İkinci workout. Bu da beş, altı, on bir, on ikinci haftalarda uygulayacağımız programdır. İncelemeye başlayalım. Dumbbell flat bench press ya da barbell press. Workout. bir, iki, üç, dört, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu haftalarda uygulayacağız bunu. Set sayısı sekiz, tekrar sayısı beş, altı. Dinlenme e, süresi doksan saniye. Yani sekiz set yapacağız, beş ya da altı tekrar yapacağız. Ve bu hareketleri yaptığımızda, hareketi bitirdiğimizde, yani seti bitirdiğimizde en fazla bir tekrar daha yapacak kadar enerjimiz kalsın. Hatta hiç kalmazsa daha iyi ama bunun için e, bir buddy edinin, e, sakatlanmayın kendinizi. Yani son sette size yardım etsin e, takıldığınız yerde. E, ikinci workout beş, altı, on bir ve on ikinci haftalarda uygulayacağız. Yani aynı dumbbell flat bench press. Çünkü burada setler değişiyor. dört set, on on iki tekrar, dinlenme süresi altmış saniye. Yani aslında bu birinci hareket Zorlama hareketidir. İkinci workout bu beş, altı, on bir ve on ikinci haftalardaki e, amaç da pumping etkisidir arkadaşlar. Yani mümkün olduğunca pump yapmak, kaslara mümkün olduğunca kan pompalamaktır hedef. İkinci hareket incline barbell press. bir, iki, üç, dört, yedi, sekiz, dokuz, on aynıdır. Haftada uygulayacağımız sekiz tekrar yine beş al, e, düzeltiyorum sekiz set beş altı tekrar yine dinlenme doksan saniye. Bu doksan saniyeleri de iki dakikaya kadar da çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Saat tutun bunun için. Ee, beş, altı, on bir, on ikinci hafta uygulayacağımız yine incline barbell press. dört set on on iki tekrar, dinlenme süresi altmış saniye. Close grip bench press. Yani dar tutuş. Dar tutuş dediğim çok dar değil arkadaşlar. Aşağı yukarı yani bu kadar bir şey. Belki otuz santim, otuz beş santim. Yani çok dar değil, geniş de değil. Amerika'daki barlarda line vardır. Yani oradan bilirsiniz. Bilmiyorum Türkiye'de yoksa öyle bir çizgi aşağı yukarı otuz otuz beş saniye olsun. Ee, arasındaki iki elin arasındaki mesafe. Bu da yine bir, iki, üç, dört, yedi, sekiz, dokuz, onuncu hafta yedi tekrar. Düzeltiyorum. yedi set altı yedi tekrar. doksan saniye dinlenme. beş, altı, on bir ve on ikinci haftada dört set on on iki tekrar altmış saniye dinlenme. Üçüncü hareket fly arkadaşlar. Herhangi bir fly. Dumbbell fly olabilir. Cable crossover olabilir. Pec deck olabilir. Fark etmez. Bir tane fly hareketi. Bu da arkadaşlar yine bir, iki, üç, dört, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu haftada yedi çarpı altı. yedi set altı tekrar doksan saniye dinlenme. beş, altı, on bir ve on ikinci haftada dört çarpı on, on iki, altmış saniye dinlenme. Hareketlerde dikkat etmeniz gereken preslerde arkadaşlar çok yukarıya indirmeyin. Yani göğüs alt çizgisine indireceksiniz barı. Ki çok yapılan hatadır bu. Yani çok fazla yapılıyor. Haddinden fazla, hatta yüzde doksan beşin üzerinde söyleyebilirim. Göğüs çalışırken birçok arkadaş anterior deltoid çalışıyor. Yani ön omuz çalışıyor. Yani bu iki kası birbirinden izole edemezsiniz. Pectoralis major ile anterior deltoid'i. Ancak e, düzgün çalışarak daha çok pectoralis kasına e, baskı uygulayabiliriz. E, Fly'larda arkadaşlar, pec deck'te ya da fly'da kapatışları aşağıdan yapın. Bu da çok yanlış yapılır. Yukarıdan kapatırlar. Pec deck makinesine oturur o butterfly denilen makineye. Şunu yaparlar. E bunu yaptığınızda ön omuz çalışır arkadaşlar daha çok. Hatta direkt göstereyim ben size. Şu ön omuzdur. Anterior deltoid. Yukarıdan tuttuğunuzda. Eğer aşağıdan tutarsanız zaten göğüsün şiştiğini görürsünüz. Yine çalışır ama daha az çalışır. Bakın. Şu anda göğüs çalışıyor. Böyle tuttuğunuzda anterior deltoid çalışıyor. Zaten body builder'larda poz verirken göğüs pozları nasıl poz verirler? Kolları aşağıdan, aşağıdan tanırlar. Böyle poz verirler. İşte döner böyle poz verir. Neden? Çünkü aşağıdan tuttuğu zaman göğüsü daha sıkıştırıp daha büyük gösterebilir. O açıdan fly'larda çok önemli tutuşlar aşağı yukarı bu hizadan olacak. Ve kapattığınızda pec deck'te çalışıyorsanız iki saniye kadar bekleyin, sıkıştırın. Programı tekrar edelim arkadaşlar. Birinci hareket dumbbell flat bench press. İlk dört hafta uygulayacaksınız. sekiz set beş altı tekrar doksan saniye dinlenme. İkinci hareket incline barbell press. Ee, ilk dört hafta ve yedi, sekiz, dokuz, onuncu hafta, yani bu rakamlarda uygulayacağınız sekiz set beş altı tekrar doksan saniye dinlenme. Close grip bench press. Ee, yine aynısı altı, yedi set altı yedi tekrar doksan saniye dinlenme. Fly yedi set altı tekrar doksan saniye dinlenme. İlk dört haftayı bitirdiğinizde hemen ikinci çalışma şekline gidiyorsunuz. Aynı hareket dört çarpı on on iki. Yani şunlar beş, altı, on bir ve on ikinci haftada uygulayacağınız programlar. Yani on iki haftalık hipertrofi programıdır. Ee, sekiz hafta sekiz hafta ağır kilo yapıyoruz arkadaşlar. dört haftada pumping çalışıyoruz. Yani buradaki amaç şu, e, adaptasyonu engellemek. Ve dikkat ettiyseniz hipertrofi programlarında fly hareketi bir tanedir arkadaşlar. Yani pres ağırlıklı bir harekettir. Zaten büyümeyi de presler yapar arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın. Yani omuzla çalışıyorsanız shoulder pressler büyütür. Lateral raises'lar değil, esas büyümeyi sağlayan. Sebebi de şu. Çünkü preslerde biz ağır kilolara girme şansımız var. Yani fly'larda o, o kadar ağır kilolara giremiyoruz. Dolayısıyla maximum micro tear yapamıyoruz. Yani o mikroskobik yırtılmaları fly'larda presler kadar e, yapamıyoruz. E, Genel olarak program bu arkadaşlar. Deneyin. on iki hafta. Ee, feedbackleri de yani yorumlarınızı da bu videonun altına yapın arkadaşlar. Herkese bol şans.